Pipetle içilen bütün çaylar zehirdir. Bu şiir iki yakası bir araya gelmeyenlerin tedavisinde endikedir. Şiirimiz dünyanın bütün pazarlarında gezmek içindir. Bütün meyve tezgahlarını görmek içindir. Dünyanın bütün tarlalarını sürmek içindir. Dünyanın bütün kurşunlarıyla ölmek içindir. Şiirimiz öldürmek içindir. İyi bir Türk şiiri için özgür bir Kudüs gerekir. Oysa Gazze'li bir... Oraya geçmeden şunu söyleyeyim. Şiirimiz savunulmalıdır. İsrail sikilmelidir. Gazze'li bir baba çocuklarının cesetlerini poşetlemiştir. Bizi kandıran her şey moderndir. Ecdadımız moderndir. Bir şeyin aroması eksikse moderndir. Garnitürler moderndir. Slogan atmak moderndir. Bir bok yiyememek moderndir. Epiktir çarşaf gibi olan deniz. Onunla savaştan dönen bir sefinenin ıskaçası keyiflenir. Sesim deniz delen bir hız kulesi tilavetidir. İşte buralar basit bir tenasübün beni getirdiği yerlerdir. İyi bir şiir için çok çalışmak lazım gelir ve kuşkusuz şiir bir cihadın neticesidir. Kassam ablukanın içinden geçtiğinde ağladığım zamanlar olmuştur. Sebebi saadettir. Allah kimi ne zaman kahredeceğini bilir. Mükafatlandırmak onun elindedir. Onun yardımını hak etmek gereklidir. Ne yapıyorsa yapsın Rabbim. Elhamdülillah. Artık bize verdiği her şey mermidir.